Satın alınan her elektronik ürün bir süre sonra popülerliğini yitirip tozlu raflarda yerini alıyor. Peki bu ürünleri elektronik çöplüğe göndermeye ne dersiniz? Günlük hayatımızda kullandığımız elektrikli ve elektronik cihazların ömrü bittiğinde geri dönüştürülmek için işte bu tesise geliyorlar. Peki elektronik atık ne demek?
Küresel olarak elektrikli ve elektronik malzemeler kullanıcısı tarafından kullanım dışı kalan ekipmanlardır. Bu ekipmanlar nelerden oluşuyor? Bu ekipmanlar on kategori olarak tanımlanmıştır. E, tüketici aletleri, e, bilişim ve telekomünikasyon malzemeleri, beyaz eşya, kahverengi eşya, televizyonlar, cep telefonları, e, oyuncaklara varana kadar e, on gruptan oluşan e, malzemelerdir.
Belediyeler elektronik atıkları toplamak için herhangi bir hizmet veriyorlar mı? Vermiyorlarsa biz neler yapabiliriz?
Belediyelerde şu anda bir toplama sistemi, henüz ayrı toplama sistemi oluşmadı. Ama yakın bir zamanda bununla ilgili düzenlemeler ve kanunlar var. Belediyeler bunları ayrı toplamak zorunda kalacaklar. Şu anda e, ülkemizde e, daha henüz yeterli olmamakla birlikte lisanslı kuruluşlar var. Lisanslı kuruluşlara verebilirsiniz. Ancak evsel tüketicilerin elektronik atıkları oluştuğu zaman belediyenin toplama noktasına teslim etmesi gerekiyor. Ama henüz bu sistem oluşmadı Türkiye'de.
Bu tesise gelen elektronik atıklar nasıl geri dönüştürülüyor?
E-atıklar tehlikeli ve zararlı malzemeler içerdiklerinden bunlar lisanslı taşıma sistemiyle taşıması gerekiyor. Önce atıklar toplandıktan sonra gruplara ayrılıyor. E, gruplara ayrıldıktan sonra demontaj edilmesi gerekiyor. Demontaj edildikten sonra da granül haline dönüştürülerek rafinerilere yarı mamul olarak e, sevk işlemini yapıyoruz. Bütün atıklar aslında tehlikeli. Elektronik atıkların içerisinde de fosfor, kurşun, civa, kadmiyum gibi e, malzemeler, ham maddeler bulunduğundan tehlikeli malzemeler içerebilmektedir. Bu atıkların düzgün bir prosesle demonte edilmesi gerekiyor. E, ve bir sistem dahilinde bunların geri kazanılması gerekiyor. İnsan sağlığına zararlı e, maddeler de içermektedir.
Peki bu e-atık tesisinde günlük hayatımızda kullandığımız elektronik veya elektrikli aletlerden neler var?
Tesisimizde bulunan e, elektrikli ve elektronik malzemelere baktığımız zaman işte üretim atığında oluşan baskılı devreler, e, televizyonlar, e, monitörler, bilgisayarlar, cep telefonları ve tüketici aletleri daha çok çoğunlukta.
E, bunun, bunun yanı sıra e, elektrik ve ele, elektrik e, sektöründen bize ulaşan e, şarteller olabilir. İşte aydınlatma e, cihazları olabilir. Bunlar da mevcut. Bu tesis elektronik atıkların yanı sıra e, otomobil ve aksamları, e, ömrünü tamamlamış uçaklar ve e, uçak aksamları, tehlikeli atıkların ara depolama işlemini yapmaktayız. Aynı zamanda elektronik cihazlarla birlikte.
TÜBİTAK araştırmacıları